Kanuni Sultan Süleyman çocukken babasının yanına gelmişti, Yavuz'un yanına. Kadınların kumaşından, ona benzeyen kumaştan bir elbise yapmıştı. Babası o büyük sultan, Evliyaullah'tan Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri buyurdu ki, evladım Süleyman, sen bu elbiseyi giyersen anan ne giyecek dedi. O zaman kardeşim, kadın elbisesi, erkek elbisesi ayrı olsun. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, kadın erkeğe, erkek kadına benzemesin. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse ondan olur. Benzemek konuşmayla olur. Benzemek saç şekliyle olur. Sakal şekliyle olur. Benzemek kıyafetle olur. Adamlara bakın şimdi. Özellikle aa, Arap kardeşlerimizin arasında İngiliz haydutuna hayranlık yüzlerine yansımış. Sakalları İngiliz haydutları gibi öyle sakal bırakıyorlar. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Benzemek sözle, benzemek yaşantıyla, benzemek kıyafetle olur. Benzemeyin. Efendimiz Aleyhisselam sakalları uzatın, bıyıkları kesin, haliful mecus buyuruyor. Mecusilere muhalefet edin. Onlar bıyığı uzatıyor böyle, sakalı kesiyorlar. Efendimiz de siz onlara benzemeyin, tersini yapın buyurmuştu. Sakalları uzatın, bıyıkları inceltin. Onunla alakalı kesin, inceltin farklı rivayetler var kardeşlerim.